Anadolu'nun güneyinde, Toros Dağları'nın eteklerinde küçük bir köy. Mersin'in Tarsus ilçesine bağlı, yüzyıllardır toprağıyla barışık yaşayan bir yer. Burada hayat güneşin doğuşuyla başlar. Toprağın kokusu rüzgarın sesiyle birleşir. Her gün doğanın takvimine göre yaşanır. Sabahın serinliğinde ineklerin, keçi ve de koyunların çıngırak sesleri dağlarda yankılanır. Kim bilir, bir gün yolunuz düşer İbrişim'e. Köy kahvesinde içilen bir fincan kahve, dostluğun sıcaklığıyla, sessizliğin huzuruyla, toprağın kokusuyla yoğrulur. O kahve, misafire verilen değeri, insana gösterilen saygıyı ve anıların içtenliğini taşır. Belki birkaç dakika sürer içimi ama hatırı gönüllerde kırk yıl sürer.